Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün nereye gidiyoruz?
Hayvanat bahçesine.
Hayvanat bahçesine. Hadi in çocuklar, gidelim hayvanat bahçesine.
Bura.
Orada bak patiler var. Patilerle bizi yolları gösteriyorlar. <laughs> Hadi ileriye geç babacığım.
Ya. Burası çok kaygan.
Evet. Bakalım hayvanat bahçesinin girişi nerede? Girişini kayıp. Aa, buradaymış. Tamam, burada bak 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 bak. Evet, buradan gidiyoruz. Bakın şuradan biletlerimizi burada göstereceğiz.
Ben korkuyorum.
Koşun çocuklar.
Giraffe.
Where's the giraffe? There is a giraffe there. What about the next one?
Me zoo, me zoo, me zoo, me zoo.
Yes. Aa, burada da zebra mı varmış?
Second.
Hadi çocuklar. Hadi gidelim yavaş yavaş. Şuradan girişten geçelim. Güzel bir ortammış arkadaşlar. Güzel bir ortammış. Sanki maskelerimizi takacağız mı? Hayır, maske takmıyoruz.
Evet.
Çalışanlar mı takıyor?
Evet.
Hadi gidelim babacığım. İçeride görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar içeriye girmeye başardık şimdi. Şimdi nereye gidiyoruz? Beyzanaz. İlk sırada hangi hayvanlar?
Hayvan.
Bakalım şurada neler var.
Lion.
Lion, yok, aslan yok şimdi. Bakalım hele ne varmış. Bakın çocukları, çocuklar orada. Bak burada başlıyoruz bence.
Bak bu.
Ha, burada hayvanların bir trenleri yapmışlar. Ha. Hadi gidelim çocuklar.
Önce de kime gidelim önce?
Evet. Hadi yavaş yavaş ilerleyelim. Bir yerden başlayalım, tamam mı?
Bakın.
Burada küçük market yapmışlar. Yani hayvanat bahçesinin eşyalarını satan bir mağaza. Hadi Lavin. İleriden yavaş yavaş bence hayvanların olduğu yere. Evet, aynen buradan gidiyoruz. Hadi yine arkadaşlar. İlk durağımız penguenlermiş. Bakalım penguenlere. Evet. Penguenler evet dışarıda. Hadi arkadaşlar gidelim. Arkadaşım Lavin. Hadi gidelim penguenlere bakalım. Let's see. Bakalım bakalım bakalım. Suyun içinde hiç penguen yok bence. Ama bak şurada dışarıda varlar. Evet, penguen ailesi orada. Çocuklar. Gördünüz mü?
Aa, evet.
Evet. Hadi o tarafa doğru ilerleyelim.
Anneciğim.
Hadi çocuklar. Evet. Penguenleri gördük. Gördünüz mü çocuklar penguenleri? Evet arkadaşlar, şimdi penguen ailesi burada yüzüyorlar. Penguenler burada güneşleniyorlar ve suyun ve havanın tadını çıkartıyorlar. Değil mi çocuklar?
Gece de suyun tadını çıkartıyorlar.
İlerleyelim mi? Hadi ilerleyelim çocuklar. Şöyle ilerleyelim. Buradan gidelim. Şuradan gidiyoruz.
Gelin çocuklar.
Bakalım bizi ne olacak?
Evet. Sanki hadi çocuklar şuradan geçelim. Bunları geçelim hemen. Hı? Geçelim böyle. Evet, şurada hangi hayvan var? Ha, geyige benzer bir şeyler var ama bakalım.
Bakalım buraya gidelim. Sonra elephant'a.
Evet, sonra elephant'a gideriz. Önce bakalım şurada hayvan var. Hangi hayvan bakalım, bu geyik mi ne ya? Şuralarda bir yerde, evet şuralarda. Sağdan sağdan gidelim.
Bu elek değil mi?
Olamaz ama belki olabilir ama hayır olmaz bunda. Bak bu öbür taraflarda olabilir. Evet. Çocuklar gelin. Bakın burada ne var?
Burada ben bunu biliyorum.
Bir geyik türü olabilir mi? Bakalım. Aa kanguru. Ha kanguru mu? Hangi yok tam anlayamıyoruz. Hayır kanguru değil. Bu geyikmiş. Bir geyik türü. Bakalım. Gördünüz mü?
Baba gördün mü?
Evet. Ben gördüm bak buradalar. Hadi devam edelim yavaş yavaş.
Baba araba.
Evet orada ne varmış? Bak orada da flamingo.
Flamingo var.
Evet, Lavin'in en çok sevdiği hayvanların bir tanesi flamingo.
Flamingo. Baba flamingo nerede? Orada giraffe mı gördün sen?
Giraffe? Hayır, zebralar varmış orada.
Zebra.
Burada zebralar varmış arkadaşlar.
Yukarıda.
Ve flamingolar, Lavin'in favorite animal.
Ay, orada gördüm. Ay.
Koşun çocuklar. Arkadaşlar şurada sanki zebra ve değişik bir tane Afrika geyiği. Evet. Afrika geyiği bu.
Baba ne?
Bunlar Afrika geyiği ve zebralar.
Şimdi kanladım. Zebra.
Evet. Masai Mara'dan getirmişler bunları. Masai Mara Kenya'daki olan büyük bir safaridir.
Baba giraffe.
Bilginiz olsun.
Arkadaşlar baba burada giraffe var.
Bak buradan yukarıdan bakabiliriz sanki arkadaşlar. Bak orada yukarıda girafflar varmış, şeyler, zebralar varmış.
Evet zebra.
Evet.
Hadi gelin bakalım.
Gelin önce istiyorsanız bir flamingolara bakalım arkadaşlar.
Flamingo.
Flamingo. Lavin, bir tane götürelim eve flamingo.
Evet.
<laughs>
Pembe değiller ki.
Efendim?
Biz Türkiye'de pembe gördük.
Öyle mi? Bunlar da pembemsi flamingo. Çok güzel. Bunların suları da nerede? Evet, suları ileride. Bunlar susuz yaşamıyorlar. İlla su olması lazım. Gördünüz mü? Flamingo.
Aa, bir ses geliyor.
Neyin sesi geliyor? Orada flamingolar.
Flamingo.
Evet.
Hadi hadi hadi. Elektrik değil anne.
Gördünüz flamingolar. İnek.
Baba onlar inek.
Ya evet, inek de diyebiliriz. <laughs>
Hayır, inekler beyaz ve
Evet. Bence.
çıkılıyor, oradan çıkılıyormuş.
Evet, buradan giriyoruz.
Hemen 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 gidelim bak.
Evet. Yürüyelim arkadaşlar.
Bakalım burası ne bir
Orasında. Bakın şurada da zürafa var. Çünkü orada yukarıda. Bakıyoruz. Evet, zürafayı gördünüz mü? Evet, ben gördüm ve gidip göreceğiz. Hadi çocuklar. Sırada zürafa var. Gözlüğünü takmayacak mısın? Tamam. Ver o zaman annene gözlüğünü. Oo, burada neler olabilir?
Bak bak bak. Tiger, tiger.
Cheetah.
Tamam o zaman gidelim.
Tiger'a benziyor, evet. Evet, buradan güzelce bir gidiyoruz. Turumuza devam ediyoruz.
Ama
Aa, burada bir şeyler olabilir mi? Olabilir mi? Hayır, olamaz bence. Burada bir şey olamaz.
Trash.
Devam edelim arkadaşlar. Hava çok güzel bugün. Değil mi çocuklar?
Hayvanat bahçesine geldik.
Evet, bugün hava çok güzel olduğu için hayvanat bahçesine geldik.
Hayvanat bahçesine. Aa!
Burada neler varmış? Burada daha hiçbir şey yok bence şimdilik.
Gidiyoruz, böyle ilerliyoruz.
Evet, buradan ilerliyoruz. Bakalım nereye doğru gidiyoruz. Hangi hayvan çıkacak arkadaşlar? Burada sanki aslan mı var gibi. Yoksa belki önce aslan koymuş olabilirler. Değil mi çocuklar? Çünkü çok korumalı.
Hı hı.
Yani çıkmasın diye bak burada neler yapmışlar. Belki olabilir mi? Olabilir.
Olamaz.
Bakalım. Bak.
Bak baba baba.
İşte diyorum ya. Ama şimdi hiçbir şey yok içinde.
Baba ama bir şey de olabilir. Yok artık, bekle.
Geldik.
Geldik.
Nereye geldik?
Hani gördük ya, zürafların yanına geldik.
Hadi bir gidelim hele, nasıl bir yerdeymiş. Buradan yol devam ediyor. Değil mi çocuklar?
Aa, oo, biz tam.
Yolu takip edin çocuklar.
Züraf.
Come on Zeyno. Oo, burada güzel bir oturma alanı varmış. Tabii ki çimlerin içinde. Bekleyin çocuklar. Çocuklar, burada neler var? Kafatasları.
Arkadaşlar bu büyük küçük bu orta.
Evet, bakın bakın, çitanın kafatası bu kadarmış. Leoparın kafatası buymuş.
Hadi gelin gidelim.
Lion ve aslanın kafatası böyleymiş. Hadi devam edelim çocuklar.
Bize hadi.
Bu yabani dağ kedisi. Yes, dağ kedisi.
Ama nerede bilmiyoruz.
Çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Bence daha burada yok arkadaşlar. Lavin hadi koş babacığım. Koş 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 koş. Aferin sana, aferin sana. Devam edin, devam edin. Burada bence soldan, değil mi? Soldan zürafalara bakacağız. Ondan sonra sağa doğru devam edeceğiz. Düz gidin.
Daha biz yeni gelmiştik değil mi?
Evet, daha çok zamanımız var bizim. Daha yeni geldik. Çok gezeceğiz.
Oğlum sesi duydunuz mu?
Evet, sesleri duyduk. Hadi gidelim. Bakalım. Zürafalara gidiyoruz arkadaşlar. Nerede zürafalar? Sesleri geliyor. Sesleri geliyor zürafalar, bak burada. Buradan gidiyoruz. Buradan.
Baba o adam
Tamam ama burada da zürafaların sesi geliyor. Bakın şuralardan gidiyoruz.
bilmiyorum.
Hadi çocuklar devam edin.
Ben vallahi götürürüm. Baba burası da öyle.
Evet, orası tuvalet yapmışlar. Şöyle tuvaletler yapmışlar ara ara ki insanlar kullanabilsin diye.
I know what actually you come to
Bence şuradan sıradan evet zürafaları görebileceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Freya, stay with these guys.
Evet, zürafalar orada ama şuradan görebileceğiz. Gelin çocuklar buradan gidelim.
Imagine if my cinnamon around.
Buradan bence girebiliyoruz çocuklar, değil mi? Hadi gidelim.
Oh, giraffe got
Oradan gidemiyorsak yoksa dışarıdan da görebiliriz, değil mi? Bence burada maske takıyor muyuz? Evet. Girişte maske takıyoruz arkadaşlar.
Anne hadi bak tak. Sen dersen mi? Sen bizi burada baksan mı?
Resim değil, hadi bir video çekelim şöyle bir. Hadi gidin çocuklar. Lavin bir önce sen geç. Geç bir Lavin. Evet, 105 santim. Beyzoş. 120. Very good.
You're so tall.
Yes, she is.
Nearly as tall as a giraffe.
<laughs> A little bit, yeah.
Only a little way to go.
And <laughs> you see?
Not too far.
That is exactly height of giraffe. Giraffe, giraffe, giraffe.
So he's about 20 foot tall. So about 5.9 meters.
10 times of me. No, no. Wow.
So about three and a bit of me.
<laughs>
All right, if you guys are ready, you can go on through.
Hadi gel. Come on girls. Cheers, thank you.
Thanks for waiting.
Hadi gidiyoruz içeriye. Hadi çocuklar.
Hi, are you right? Hadi çocuklar, önden geçin çocuklar. Aa, daha çok değişik hayvanlar da varmış. Sadece zürafa yokmuş içeride. Koala varmış. Bak neler neler varmış. Yok, köpek balığı burada yok. O başka bir yerde olması lazım sanki. Evet bakalım çocuklar. Lavin. Lavin bakalım. Burada neler var? Burada bir şey yok. Çocuklar şuralara bakın. Ay evet evet çocuklar gelin. Bakın.
Orada ne?
Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Evet, güzel soru, güzel soru. Lemur diyorlar. Chrome flavor. Wow wow. Görüyorsunuz.
Çok kötü kokuyor.
Evet, çünkü burada içinde hayvanlar yaşadığı için biraz öyle oluyor. Şimdi de evet. Şimdi görüyoruz, zürafalara geldik. Zürafalar ve zebralar bence. Bekleyin çocuklar. Beyca. Buraya gel. Sıra sıra babacığım. Heh. Evet, sıramızı bekleyelim. Bak oraya yemlerini koymuşlar. Zebralar ve zürafalar varmış burada.
Ben de canımı hiç
Evet. Hadi çocuklar. Wow. Ne kadar büyük ya. Arkadaşlar ne kadar büyük. Bakın. Wow. Zebralar ve zürafalar.
Yok.
Beyzoş gördün mü babacığım? Lavin. Wow. Hadi şöyle geçin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Burada kuzenlerinize selam söyleyin çocuklar.
Hala bu bizim kuzenlerimiz
<laughs> Hadi gelin buradan. Bakın buradan zürafalar ve zebralar. Wow.
Zebra.
Evet, gördünüz mü?
Onları mı yiyorlar?
Evet, şuradan dışarıya çıkabiliyorlar. Aa. Gördünüz mü çocuklar? Ne kadar uzun değil mi boyunları?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Oradan da kaçanlar.
Evet. Arkadaşlar turumuza devam ediyoruz. Zürafalardan sonra hop leoparlar. Bakalım leopar neler varmış? Buradalarmış. Devam ediyoruz. Hava çok sıcak. Hava çok sıcak arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Uçuyorum.
Evet, bol bol su içmemiz lazım. Bol bol su. Leopar babacığım, bakalım hele leoparlar nerede, görebileceğiz mi? Ama bu sıcakta onlar bir kenarda bir gölgede yatıyor olmaktalar bence.
Hadi babacığım, görebileceğiz mi? Hadi devam edelim. Bence. Lavin, görebileceğiz mi sence? Bence bir yerlerde saklanmış olabilir. Amur Leopard'mış. Evet arkadaşlar, bakalım. Neredeymiş? Probably somewhere around the corner, huh?
Yeah, there's two parts to this enclosure, so it goes through to the other side.
<laughs> Is it? The other side.
Last time we saw it on the other side.
Ha. Let's go other side then. Come on. Come on. Burada yok. Belki öbür tarafta olabilir değil mi çocuklar?
Evet, adamlar dedi.
Evet. Öbür tarafta olabilir.
Çünkü arkadaşlar orada bence de uyuyorlar.
Evet. Olabilir mi? Uyuyabilirler mi bence?
Olabilir.
Evet. Belki uyuyabilirler. Devam ediyoruz.
Çünkü bak güneş geldi ya, soğuk olsaydı çıkarlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ama sıcak olduğunda çıkamıyorlar.
Devam edelim. Belki buradalar. Evet, burada burada. Hızlı gidelim. Olabilir mi burada? Zannedersem buradalar mı acaba diyoruz ve bakıyoruz. No. Not here. Let's go.
Oh, bak.
Not even here. <laughs> Come on guys, let's go from here.
Aa, ora.
Nereden gidelim?
Baba biz elephant. Baba.
Efendim?
Biz elephant'ı görmedik.
Burada ne var? Gelin çocuklar, buradan geçelim. Evet, buradan.
Baba biz elephant'ı görmedik.
Hey guys. Efendim?
Elephant.
I think it's this way. Maybe. Yeah, we got to go that way for an elephant.
Oh, what? Oh.
Evet, buradan gidiyoruz. Zannedersem mi acaba?
Oh.
Bakalım, bakalım.
What?
Evet, elephant yani fillerden devam ediyoruz.
Wow. Ew.
Zebra. Evet, zebra arkadaşlar. Burada da.
Ya biz buraya geldik ya.
Hayır, buraya gelmedik. Bu öbür başka yerlerdeydi. Burada neler var acaba? Evet. Şöyle devam edelim. Devam edelim.
Ben
Evet, şurada deve kuşları var. İleride. Bakalım. Şuralarda, evet.
Tamam ya, gördüm ya.
Evet, hiçbir şey gözükmüyor çocuklar. Devam edelim.
Ya elephant'ı görmedik ki.
Maybe somewhere else. Yeah, guys.
So the rhino straight across.
Yeah, it's over there. Let's see. Evet. Çocuklar gelin. Bak ileride. Rhino'lar. Gergedanlar. Evet, gergedanlar. Görüyor musunuz? Ne kadar büyük. You see? Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, hiç göz göremediğimiz ördek. <laughs> Hadi.
Baba ama ördek var.
Evet, burada bir ördek var. Beyzanaz, ördeği gördün mü? Ha, her zaman görüyoruz.
Kia.
Evet. Gergedanlar orada. Zaten burada yapabilir miyiz? Ya. Zeyno, böyle olursa gidelim mi? Ya gidelim mi? Bakalım ama yok, hayır. Ya maalesef, maalesef değil. Değil, değil, değil. Hadi devam edelim.
Baba bu araba çarpmış.
Hayır, onu oraya koymuşlar ki orada baksınlar diye. Yani insanlar oradan bakabilsinler diye. Hadi çocuklar. Şimdi çıkıyoruz. Burada bir şey yokmuş. Biz bir şey var diye geldik ama bura. Ha, bu bölümde bir şey yokmuş. Öbür bölüme geçelim. Efendim? Bakalım şuralarda bir şey var mı? Hı? Hiçbir şey yok. Dışarıya çıkalım. Hadi arkadaşlar, dışarıya çıkalım mı? Şu taraftan gidiyoruz. Rhino'ları gördük ama onlar çok ileridelerdi.
Ben çok çok çok
Evet. Devam edelim. Devam edelim. Burada bir güzel bir...
ice cream istiyorum.
Okey.
Dondurma istiyorum.
Tamam, gidelim alalım babacığım.
Hadi dondurma.
Tamam, bak şurada satılıyor. Gidelim alalım hemen. Hadi düz gidelim. Orada dondurmalarınızı alın.
Sardık da.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayvan bahçesi turumuzu devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz birazcık ice cream yedik.
Evet, dondurmaları yediler çocuklar. Ve şimdi...
Arkadaşlar neden
Evet.
hayvanlar
Bakın.
şurada bir şey var.
Evet, şurada gene bir şey var. O neymiş bakalım.
Evet var galiba.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Bakalım.
Evet, gidelim bakalım orada da ne varmış. Evet. Ha, burada küçük küçük hayvanlar olması lazım bence. Hadi gelin arkadaşlar.
Evet.
Gördünüz mü? Burada ne varmış?
Onlar da kız.
Bakabiliyor muyuz? Görebiliyor muyuz? Gelin böyle gidelim bakalım.
Arkadaşlar beni tabii ki.
Evet, seni takip ediyoruz. Hadi arkadaşım.
Buradan da
Nereden gideceğiz?
buradan
Evet. Bakalım burada ne varmış?
Evet. Geldik, geldik, geldik.
Baba. Ha, bu ne?
Bu neymiş, bu neymiş? Bu keçiye benzer bir şeymiş.
Kedi.
Evet.
Arkadaşlar bu kedi. Aa!
Bu keçiye benzer, evet, bir küçük bir.
Arkadaşlar buna bakmadık.
Orada ne var arkadaşım?
Bilmem. Tuvalet.
Hayır, orada tuvalet değil, orada başka bir hayvanlar var. Gelin gidelim. Hadi Beyzanaz. Gel babacığım.
Hadi takip et.
Tamam, seni takip ediyoruz aşk kardeşim. Devam, devam, devam.
Ay maske
Hadi çocuklar. Maskelerimizi takmamız lazımmış. I think so, yes. Evet doğru. Hadi geçin. Geçin, içeride ne var? Korkma, korkma, bir şey yok. Gelin. Ne varmış burada? Hiçbir şey yok. Hı. Hayvanlar kaçırmışlar. Nerede bütün bu hayvanlar? Miau. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok.
Sessiz ol.
Haydi çıkalım. Hiçbir şey yokmuş yeniden. Hadi devam edelim.
Ay.
Devam edelim. Devam. Hiçbir şey yok. Devam edelim.
O zaman buna bakın.
Evet. Sanki şurada birileri var. Bir şeyler var. Çünkü insanlar durmuş. Bakıyorlar. Evet arkadaşlar, bu bizim videomuzun ilk parçası. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beyzanaz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. İkinci videomuzda öbür videomuzu atarız. Kendinize iyi bakın.
Şöyle bir daha dönecekler, sonra iki tane.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Ama biz baktık.
Evet, bye.